Değerli kardeşlerim, insanlara karşı çok merhametli olan Allah Azze ve Celle geçmiş ümmetlerin bazı faziletli amellerini Resulullah Aleyhisselam üzerine bizlere bildirdi ki bu dinin ne kadar kolay olduğu, ne kadar güzel olduğu ve yaşanabilir olduğunu öğretebilmek. Ve Buhari'de geçen bir hadisi size söyleyeceğim kardeşlerim. Adamın biri bir arsa satın alıyor. Arsayı sürerken de bir küp altına denk geliyor. Ve arsa sahibine diyor ki ben senden arsa aldım, altın almadım diyor. Bu altını sana iade edeceğim diyor. O da hayır efendim diyor. Ben diyor sana arsayı içindekiler beraber sattım diyor. O altın bana ait değil, senindir diyor. Yok senindir, yok benimdir. Bunlar mahkemeye gidiyorlar. Kardeşim düşünsenize. Yani altın benimdir sebebiyle değil, senindir sebebiyle mahkemeye gidiliyor. Belki de böyle bir mahkeme yani dünyanın yaratılışından bugüne kadar belki ilk kez şahit olunmuştur. Hülasa bunlar gidiyorlar. İkisinin sorunlarını dinleyen hakim onlara diyor ki sizin çocuklarınız var mı? O diyor ki evet benim kızım. O da diyor ben de oğlum var diyor. O zaman bunlar evlendirin. Altını da ikiye bölün. Yarısını bunlara verin. Mehir olarak, ikram olarak verin. Diğer yarısını da infak edersiniz diyor. Yani şu ahlaka bakın kardeşlerim. Şu güzelliğe bakın. Şu adalete bakın. Şu hassasiyete bakın. Yani gerçekten çok etkili bir kıssaydı. Rabbim bunlardaki bu hassasiyeti hepimize nasip etsin.